Herkese merhaba, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Hazal Subaşı'nın son açıklamaları ortalığı karıştırdı. Erkan Meriç tüm suçlamaları kabul etti. Son dönemde magazin gündemini sallayan açıklamalar Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten geldi. Ünlü çift, özel hayatlarıyla ilgili samimi itiraflarıyla hayranlarını şaşırttı. Hazal Subaşı, uzun zamandır beklenen ilişkilerinin iniş çıkışlarının ardındaki hikayeyi ilk kez açıkladı. Subaşı'ya göre, tartışmaların çoğu Erkan Meriç'in ailesine olan düşkünlüğünden ve onunla olan ilişkisinden kaynaklanıyor. Bu itiraf, çiftin romantik imajının ardındaki gerçeği bir anda ortaya çıkardı. Hazal Subaşı, ilişkilerindeki gerginlikleri çoğu zaman sevgi ve karşılıklı anlayış eksikliğiyle harmanlanan aile dinamiklerine bağladı. Subaşı, Erkan Meriç'in ailesiyle olan güçlü bağının ilişkilerinde zaman zaman çatışmalara yol açtığını ve bu durumun çift arasında sık sık tartışmalara yol açtığını açıkça belirtti. Hayranlar, ünlü oyuncunun açıklamalarının ardından Erkan Meriç'in bu iddialarla ilgili itirafının ilişkilerinde sorumluluk ve dürüstlük göstergesi olduğunu düşünüyor. O arada Erkan Meriç sessizliğini bozarak Hazal Subaşı'nın açıklamalarını doğruladı. Ünlü oyuncu, ilişkilerindeki sorunların tamamen aile bağları ve yanlış anlaşılmalardan kaynaklandığını ve iddiaların tüm sorumluluğunu üstlendiğini belirtti. Meriç'in itirafı, çiftin karşılıklı güvenini pekiştirmekte kalmadı. Aynı zamanda medyada da büyük ilgi gördü. Uzmanlar, bu itirafların çiftin ilişkisi için hem bir dönüm noktası hem de kamuoyu önünde bir sınav olduğunu belirtiyor. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in bu samimi açıklamaları hayranlar arasında yoğun tartışmalara yol açtı ve sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri haline geldi. Tüm bunlar, ilişkilerinin yalnızca romantik bağlara değil, aynı zamanda aile bağlarına ve paylaşılan sorumluluklara da dayandığını gösteriyor. Hazal ve Erkan'ın bu dokunaklı açıklamaları, uzun süre üzerinde düşünülmesi gereken birçok konu barındırıyor.